elli dokuzuncu bölümde Allah'a güvenerek iyilik, cömertlik ve hayır yollarında harcamak bölümü. Bu da Ramazan'la ilgili olduğu için her hafta birkaç tane buradan ayet, hadis size okuyacağım inşallah. Teala. Sebe suresinin otuz dokuzuncu ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ulu olan Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, hayır yolunda ne harcarsanız Allah onun yerine size başkasını verir. Hayır yolunda ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını size verir diyor. Bakara suresinin iki yüz yetmiş ikinci ve iki yüz yetmiş üçüncü ayetinde hayır olarak verdiğiniz mal kendiniz içindir. Sizler zaten sırf Allah'ın rızasını kazanmak için verirsiniz. Hayır olarak verdiğiniz mal kendiniz içindir. Sizler zaten sırf Allah rızasını kazanmak için verirsiniz. Hayır olarak verdiğiniz malın sevabı size fazlası ile verilir. Asla haksızlığa uğramazsınız. Hayır olarak verdiğiniz malı hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu bilir diye Bakara suresinde buyuruldu. Evet. İbn Mesud'dan rahmetullahi aleyhin rivayet ettiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte yalnız şu iki konuda imrenme söz konusudur diye buyurdu. Yalnız şu iki konuda imrenme söz konusudur. Allah adamın birine mal vermiş ve kendisini ona, kendisini onu hakka uygun olarak harcamaya muvaffak buyurmuştur. Allah adamın birine hikmet yani ilim vermiş, adam da ona uygun hareket ediyor ve ne yapıyor? O ilmi başkalarına öğretiyor. Ne buyurdu Allahu Teala ayet-i kerimede Azze ve Celle Hazretleri? İçinizden bir topluluk bulunsun diyor. Bu topluluk iyiliği emredip kötülükten men etsin. Yani kötülükten alıkoysun. Yani hayrı tavsiye etsin. Bunlar diyor kurtuluşa erenlerin ta kendileridir diyor. Yani insanoğlu bu hizmetleri yine kendi kurtuluşu için yapıyor yani. Güç Allah'tadır, kudret Allah'tadır, kuvvet Allah'tadır, makam Allah'a aittir, izzet Allah'a aittir, güç Allah'a aittir. Bizde olan bir şey yoktur yani. Bizde olan ne var ise bunlar yine ona aittir yani. Biz sadece ne yapıyoruz? Görevimizi icra ediyoruz yani. Burada dediği gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu iki konu imrenmeye söz konusudur demiş. Birisi neymiş? Allah adamın birine, Allah adamın birine mal vermiş ve kendisini ona hakka uygun olarak harcamaya ne yapmış? Başarılı, muvaffak buyurmuş. Bu birinci. Bu kişiye imrenilir demiş yani Peygamber aleyhissalatü vesselam. İki imrenilecek kişi kimdir? Kimdir? Allah adam birine ne vermiş? Hikmet vermiş. Yani ilim vermiş. O adam da ne yapmış? Ona uygun hareket edip onu başkalarına o ilmi öğretmiş. Bu kişi de imrenilecek bir kişi demiş yani Peygamber aleyhissalatü vesselam. Evet. İbn Mesud rahmetullahi aleyh. Biraz önceki okuduğum hadis hem Buhari'de hem Müslim'de geçiyordu. Bu okuduğum e, hadis Buhari'de geçiyor. İbn Mesud rahmetullahi aleyh buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize hanginiz varisin, varisinin malını kendi malından daha çok sever diye sordu. Hanginiz varisinin malını kendi malından daha çok sever diye sordu. Kendisine hepimiz kendi malımızı daha çok severiz ya Resulullah diye cevap verdik. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinizden birinin kendi malı yarını için harcadığı, varisinin malı da geride bıraktığıdır diye buyurdu. Yani, evet. Adam öyle diyor. Ben çocuklarıma diyor vasiyet ettim. Ben ölünce diyor benim malımla, işte mülkümle, paramla ne yapsınlar? Hayır işler yapsınlar diyor. Ya sen kendin sağlığında yapamamışsın yani. Senin çocuğun yapar mı yani? Sen arkandaki adam yapar mı? Sen kendin sağlığında bunu yapamadın yani. Sen yapamazken onların eli nasıl varıp yapacak yani? Ne diyor? Ferruddin Attar Hazretleri Kuddesallahu aleyhi. Allah yolunda harcadığın senin öz malındır. Hakiki malındır yani. Diğerlerinin ise diyor sadece neyi var? Hesabı var. Aslında işte Allahu Teala bu hastalıkları, bu musibetleri, bu sıkıntıları gönderecek ki ne diyor? Bu dünya e, mihnet ve sıkıntı, meşakkat üzerine inşa edildi, kuruldu diyor yani. Müminler için, Müslümanlar için. Bakın bu hastalıklar geldi de insanlar biraz ölümü hatırlamaya başladı. Müslümanlar çoğalmaya başladı. Tövbe edenler çoğalmaya başladı. Namaza başlayanlar oldu, oruç tutmaya başlayanlar oldu, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye başlayanlar oldu. İşte camilere gitmek istiyorlar şu an. Kabe'ye gitmek istiyorlar, arzuluyorlar. Dergahın önünden geçmeyen adamlar dergahı özlediğini söylüyor. Dergaha gelmek istediğini söylüyor.
Allahu Teala illa ellerinden alacak ki onlar kıymetini bilecek yani. Allah'ın evlerini icra edin diyor. İbadethaneleri icra edin. Allahu Teala'nın e, ibadet edilen, işte kutsal mekan olarak tayin ettiği Kabe'si, camileri, ibadethaneler, mescitler, Kur'an-ı Kerim'de içinde çokça zikredilen evler diye buyurduğu yerleri imar edeceğiz. Böyle yerlerle uğraşacaksın. İnsanoğlu ne yapıyor? Aldanıyor yani. Dünyaya aldanıyor. Ya dünya e, senden öncekilerine neler yaptı sen bilmiyor musun yani? Bunları tarih yazmış, kitaplar yazmış, ataların anlatıyor. Senden önce dünyaya rağbet eden, dünyaya muhabbet eden insanların başına öyle çeşitli şeyler gelmiş ki. Adam ben tanrıyım demiş yani. Ben Allah'ın ortağıyım demiş yani. İlahlık iddiasında bulunmuş. Allahu Teala onu bir balçıkta boğuyor yani. İşte biri ilahlık iddia ediyor. Allah onu bir küçük sivrisinekle öldürüyor yani. Dünya deniz suyuna benzer yani. Baktığında güzel görünür ama içtiğin zaman yüreğini yakar, tuzludur yani. Pislik gibi gelir sana yani. Mideni bulandırır. Yani onun görünüşü seni aldatmasın. İmam Rabbani Hazretleri ne diyor? Dünya diyor üstü süslü bir cifeye benzer. Cife nedir biliyor musunuz? Var mı bilen cifenin ne olduğunu? Ceset yani. Çürümüş bir ceset. Hani bir hayvan ölür böyle e, güneşte kurtlanır böyle kokar leş gibi. Ona cife derler, ceset yani çürümüş ceset. Dünya diyor onun süslenmiş haline benzer yani. Sen onun hakikatini aslını görsen miden bulanır yani. Onu istemezsin, ona rağbet etmezsin. Dünya hayatı sadece Allahu Teala'yı bulmak içindir. Ali Semerkandi Hazretleri ne diyor? Allahu Teala insanı iki şey için yarattı. Birincisi Allahu Teala'yı tanımak için. İkincisi ona hizmet etmek için. Üçüncü bir şık, alternatif yoktur. Kendi rahatının peşine koşan insan hakiki bir mümin olamaz yani. Kendini düşünen bir insan hakiki bir mümin olamaz yani. Bu davayı dava edinmeyen, bu derdi dert edinemeyen insanlar hakiki mümin olamazlar. Allah'a dost olamazlar. İnsanlar hep rahatlık peşinde. Hep e, saraylar yapmışlar, saltanatlar kurmuşlar, imparatorluklar kurmuşlar. Sarayları da yok olmuş gitmiş. Kendileri de kemikleri, cesetleri toprakların altında çürümüş, gitmiş, yalan olmuş yani.
Bir zamanlar yanımızda bir hacı amca vardı. Çocuklarını e, severdi yani, birini en küçüğünü çok seviyordu. Malı mülkü vardı. Onlara bıraktı yani, e, miras bıraktı falan. O öldüğü zaman en çok sevdiği oğlu dedi ki ben babamdan orada davacıyım dedi yani. Allah Allah, niye davacısın dedi. Ben size miras bıraktım, mal bıraktım, mülk bıraktı. Sen <laughs> nasıl davacı babandan?